Köydeyiz. yirmi yıl önce insanlar paranormal olaylar yaşadığını düşünerek e, buraları terk etmişler. yirmi yıldır buraya gelen yok. Özel izin alarak geldik. Özel izin alarak geldik arkadaşlar. Bakın e, evler tamamen tamamen doğa tarafından geri alınmış. Bitki örtüsüyle kaplanmış.
Girişe bakar mısın? Şöyle.
Giriş arkadaşlar, yani burası evin bahçesi galiba. Normalde evin bahçesi, bakın.
Giriş giriş hol burası salon.
Evin girişi tamamen bitki örtüsüyle kaplanmış. Sevgili yardımcım, şöyle bir yol aç bize. Asistanım Leon Hunter'la beraberiz. Özel izin alarak geldik. İnsanlar burada
Bak bak bak.
yirmi yıldır ilk defa bir insan geliyor. Şu anda buralarda ne ile karşılaşacağımızı bilmiyoruz gerçekten. Normal ev olan yerin şu an doğa tarafından geri alındığını görüyoruz. yirmi yıldır bir insanoğlu ayak basmamış. Anormal olaylar, paranormal olaylar olup insanlar burayı terk etmiş. Leon Hunter'la beraberiz.
Şuraya da
Doğa tamamen teslim almış. Yani şu anda gerçekten bu evde neyle karşılaşacağımızı ben de bilmiyorum. Evet, şöyle geçeyim.
Kafana dikkat et. Kafana dikkat et. Tamam şimdi gel.
Evet, dikenler her yerimize batarak ilerliyoruz.
Sen bir.
Sanırım evin çok ilginç. Arkadaşlar, evin salonu gibi galiba. Kanepeler burada. Burada acaba ne göreceğiz?
Sanırım burası
Samanlık. Burada yaban hayvanları
olabilir tabii.
için gerçekten ideal bir yer. Bebek arabasını bile bırakıp gitmişler arkadaşlar.
Nasıl bir almışsa.
Alacala çıkılmış. Doğrusu burası dediğim gibi. Leon, var mı orada bir şey? Yaban hayvanı için.
Yuva. Ha bak kuş yuvaları.
Evet. Kuş yuvaları var.
Bunlar gene ebabil kuşun yuvası bunlar.
Mümkün.
Doğada olur. Kaç tane var? Hepsi düşmüş.
Doğa kendine ait olanı almış. Şuradan bir çıkalım bakalım.
Diğer bölümde.
Evet sevgili Leon'la beraber.
Sana doğru açayım ben.
Evet Leon, bu yol biraz kapalı gibi.
Meşakkatli bir yol.
İnsanlar yirmi yıl önce aniden burayı bırakıp gitmişler ve görüyorsunuz yani doğa resmen evi geri almış. İnsanlar gelmeyince yirmi yılda bu şekil bir hal almış. Sevgili Leon ilerliyor şu anda.
Yaban arısı yuvası var burada.
Neyle karşılaşacağımızı tekrardan bilmiyoruz.
Yaban arısı yuvası.
Çünkü çok zor geçiyoruz.
Peteklere bak. Bunlar yaban arısı.
Oo, yaban arıları, evet. Çok büyük. Arkadaşlar bildiğimiz ev. Banyosu. Leon şu kapıyı açsana. Tekmelesene.
Tuvaletmiş burası.
Tuvaletmiş arkadaşlar.
Bak bu kuş yuvası daha sağlam duruyor.
Mutfak.
Sağ sağ kuş yuvası sağlam duruyor.
Evet arkadaşlar, bu evin bir odası.
Bak şu şöyle.
Kuş yuvası hala. Ee, kırlangıç.
Ebabil yuvası.
Ebabil ve kırlangıç olabilir.
O yaban arısı yuvası burada.
Şurada da var. Yaban arası arıları bal yapmış.
Baksana.
Bakın. Bal peteği hala orada.
Bak burada.
Oo, şuna bak.
Ama terk edilmiş.
Arkadaşlar gerçekten
Kat kat bal var mı içinde?
yok sanmam. Yere düşenlere bakıyoruz bir de. Bırak, bırak, bırak.
Yok, boş.
Etrafta bir de bakın bunlar düşmüş. Düşün yani yirmi yılda resmen apartman çıkmış yaban arıları. Böyle çok ilginç. İlginç bir yer gerçekten.
Kırarım gel.
Bakın giriş çıkışı nasıl bir yer. Yani bu normal salonu. Bitki örtüsünden görünmüyor artık. Kimsenin girmeye cesaret edemediği yere giriyoruz. İlginç, bebek arabasını bırakıp kaçmışlar insanlar.
İçinde ekmek mi o? Bana öyle geldi. Patlıyor patlıyor.
Bir dakika. Ha bak. <coughs> Sayende tozunu yuttuk. Evet arkadaşlar, gerçekten yirmi yıldır kimsenin gelmeye cesaret edemediği yere geldik. İnsanların terk ettiği. Şurada da yine yaban arısı kovanları.
Kanepelerini bırakıp gitmişler. Acaba aslında yaban hayvanları için birebir bir yer. Baktığımız zaman. Şu petrol mu? Şu kuş yuvası. Evet, dediğimiz gibi yirmi yılda gelinmeyen yeri, bir zamanlar penceresinden bakıp manzara izleyen yer şu anda ne halde görüyorsunuz. Bahçe gitmiş.